Herkese merhaba, ben Melih. Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. Bugün size Fast Exponentiation yani hızlı üs alma işlemini göstereceğim. İsterseniz algoritmanın çalışma şeklini anlatmaya geçeyim. Şimdi bir sayının A'nın B'inci üssünü nasıl alırız? İlk akla gelen yöntem belki de B tane A'yı çarpmak ve bunu bir döngü ile yapmak. Ama bu yöntem peki en verimli yöntem mi? Değil. İşte böyle yaptığımız zaman nasıl oluyor? A'yı B kere kendisiyle çarptığımız zaman bu algoritmanın çalışma süresi B kadar olur. Yani çünkü B kere çalışan bir döngü var. Ve bu döngü her seferinde bir değişken, ilk başta bir atadığı bir değişkene A ile çarpıyor. En sonunda da bunu döndürüyor. Ama bundan daha akıllıca yazılmış bir üs alma yöntemi var. Bu da Fast Exponentiation olarak geçiyor. Şimdi bu algoritmanın temel mantığı şu. Şimdi bizim elimizde 3 üzeri 10 sayısının değerinin bilgisi olursa bizim 3 üzeri 20 sayısını hesaplama süremiz O1 olur. Çünkü x'i kendisiyle çarparız ve cevap çıkar. Yani aslında 3 üzeri 10'u bulmak 3 üzeri 20'yi bulmanın çok kolaylaştırıyor. Aslında bütün çift sayılar üssünün yarısını bulduğumuzda bu şekilde O1 sürede bulunabiliyor. O zaman biz elimizdeki sayıyı çift olduğu sürece ikiye ayırarak, çift olmadığı sürece de bir tane çarpan ayırıp yine çift yaparak çok hızlı bir şekilde aynı sayı küçük parçalara bölüp soruyu daha hızlı bir şekilde hesaplatabiliriz. Nasıl yapacağız bunu? Örneğin elimizde bizim hesaplamak istediğimiz değer 3 üzeri 25 olsun. Algoritmamız alacak 3 üzeri 25'i. Bakacak B 25 tek bir sayı. Bu yüzden bunu 3 çarpı 3 üzeri 24 şeklinde yazacak. 3 çarpı 3 üzeri 24. 3'ün değerini biliyor. 3 üzeri 24'ü bulmaya çalışıyor. Çağrılan fonksiyon 3,24. 24 çift bir sayı olduğu için bu sefer 3 üzeri 12'yi bulacak ve kendisiyle çarpacak. 3 çarpı 3 üzeri 12 çarpı 3 üzeri 12. Fonksiyonumuz iki kere çağrıldı. 12'deyiz. 12 yine çift bir sayı. 3 üzeri 6'yı bulması 12'yi bulması için yeterli. Fonksiyon tekrar çalışıyor. 3 üzeri 6 yine çift bir sayı. 3 üzeri 6'yı 3 üzeri 3 ve 3 üzeri 3 olarak ikiye ayırıyor. 3 üzeri 3'te üstteki 3 tek bir sayı olduğundan bir tane çarpanı kenara ayırıyor.
Ve 3 üzeri 2'nin değerini hesaplıyor. 3 üzeri 2'yi de 3 çarpı 3 olarak ayırıp bunun değerini yukarıya vere vere bu şekilde recursive fonksiyonumuz kendini tamamlamış oluyor. Peki bunun implementasyonunu, kodlamasını en kolay nasıl yaparız? Şöyle bir yazım. Fastpow diye bir fonksiyon tanımlayalım. Fp olsun adı. Fp'nin iki parametresi var. A ve B olmak üzere. B 0 olduğu zaman fonksiyonumuz 1'i döndürecek. Bu onun base case'i. Buraya geldiği zaman duracak, durması gerektiğini söylüyoruz. Sonra buraya girmezse ve B tekse o zaman bir çarpan ayıracak. A çarpı FP A B eksi 1'i çalıştıracak. Diyelim buraya da girmedi. Yani B sıfırdan büyük bir çift sayı. O zaman bir değişken tanımlıyoruz. Buna C diyebiliriz, half diyebiliriz. İşte buna da FP A virgül B bölü 2 eşitliyoruz. Ve bunu kendisiyle çarpıp fonksiyonumuzdan döndürüyoruz. Şimdi eğer biz bu 10. satırda yaptığımız bu değişken atama işlemini yapmayıp bunu olduğu gibi return fonksiyonu iki kere yazıp bıraksaydık nasıl olurdu? Şimdi fonksiyon bu durumda buraya geldiği zaman return fpa b bölü 2 fpa b bölü 2 bu fonksiyonu iki kere gördüğü için kendisini yine iki kere çağıracaktı. Ve bunun çalışma süresi tekrar bizim istemediğimiz duruma OB'ye geri dönecekti. Ama biz bunu bir değişkene atayarak iki kere yapması gereken, ya bu iki kere de değil, bir ağaç olarak düşünürsek en yukarıdan en aşağıya dallana dallana gidiyor. Her biri iki tane çağırırsa bu 2 üzeri n tane fonksiyonun çalışması demek. 2 üzeri log b de b'ye eşit olduğu için fonksiyonumuz yine istemediğimiz şekilde çalışıyor. Ama biz bunu bir değişkene atadığımızda fp bu fonksiyonu bir kere hesaplatıp değişkene atadığımızda azıcık bir memory maliyetiyle bütün bu hesabı tek sefer yaptırıp cevabı buldurabiliyoruz. Bu fonksiyonun hızlı çalışmasını sağlayan temel nokta bu. Şimdi geri açalım şu yorum satırını. Kodumuzu çalıştıralım. Örneğin 2 üzeri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 üzeri 10 üzeri 11 gibi bir sayı hesaplattım. Normalde normal pow fonksiyonu bunu 10 üzeri 10 kere çalıştırmaya çalışırdı ve zaman aşımına uğrardı. Ama logaritmik süre çalıştığı için çalışıp cevabı verdi. Cevabımızın 200 küçük bir sayı olmasının sebebi de mod alarak cevabı yazmamız. Çünkü integer overflow'u engellemek için cevabı mod alarak yazdırıyoruz ve bu sayede sorumuzun cevabının doğru olduğunu garantileyebiliyoruz.
Evet, bu algoritmamız bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. inzva kanalına abone olmayı ve sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın.